Kilo veremiyorum, ne yesem yarıyor diyen var.
E tamam, yarasın.
Su iç. Ama kilo vermek istiyorum diyor.
O, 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 o hocamın yerine ben cevaplayabilir miyim?
Buyurun.
Evet evet, işte hoca verdi.
Vallahi bakın.
Hoca nasıl kilo verdi anlatsın.
Bak, evet bakın. Şimdi hiç burada beni seyreden değerli dostlarım, yani seksen beş milyon kardeşime şunu söylüyorum. Eğer şu modern buğdayı yemezseniz, meyveyi yemezseniz, hayatınızdan şekeri çıkarırsanız, çok öyle aşırı yürüme de değil, böyle şu kadar tempolu çatlak kendiliğinden veriyorsunuz kiloyu. Ben kendiliğimden verdim. Yani bunlar ama ben löpür löpür ekmeğe götüreyim, pizzaları götüreyim, e, makarnaları götüreyim, akşamda of tabakta olsun hanım getirsin, meyveleri götüreyim, kilo vereyim.
Makarnaları yiyeyim.
Olmaz öyle şey. Olmaz.
Ben burada bir şey de açıklamak istiyorum. Benim hiçbir konuşmam ve kitaplarına yazmam kilo vermek için değil.
Sağlık.
Sağlıklı yaşamak.
Zayıflar da hasta.
Tabii evet, evet.
Zayıflar, zayıflar da hasta.
Hasta evet doğru hocam.
Çünkü hücresel düzeyde hastalık başlıyor. Zayıf veya şişman olmanız şey değil. Kilo vermeniz, şişmanlarda da şey olanlar var, sağlıklı olanlar var. Onun için kilo vermek ne, kilo vermek için konuşmuyorum. Vücudu, vücudumuzun hücrelerinin fabrika ayarlarına dönmesi için konuşuyorum. O zaman yan etki olarak kilo da gidiyor hocamın dediği gibi.
Evet. Tabii kesin.
Fabrika fabrika ayarları da şu.
Hah.
Biz